Özgürlük olmayan ülkede ölüm, yıkılış vardır. Acizler için imkansız, korkaklar için ise müthiş gözüken şeyler kahramanlar için idealdir. Bu özgürlük adımını kahraman Türk milleti adına attık.
Dağ başını duman almış, Gümüşdere durmaz akar. Güneş ufuktan şimdi doğar. Yürüyelim arkadaşlar. Her ilerlemenin, kurtuluşun temeli özgürlüğe yürümektir.
Amasya, kurtuluşun doğrudan doğruya milletin kabul edildiği yerdir. Amasya, devrimin işaret fişeğidir. Amasya, özgürlük ve bağımsızlık bildirisidir.
Burada milletin sinesine döndü Mustafa Kemal, burada milli bağımsızlık fikrinin önderliğini ve bayraktarlığını omuzladı.
Mandaya karşı duruşun, emperyalizme hayır deyişin adı. Cumhuriyet binasının temel direğidir Sivas. Ya istiklal ya ölüm dedik, Cumhuriyet'in fitilini ateşledik.
Milli dava ancak böyle bir inanç, böyle bir irade ve azim ile kazanılabilir. Bir ulusun kalbi tekrar atmaya başladı. Ankara, Cumhuriyet'in sembolü, demokratik ve aydınlık Türkiye'nin teminatıdır.
Başarı, tüm ulusun azim ve inancıyla çabasının birleşmesi sonucu kazanılabilir. Bu azim ve inançla düşmanı denize dökerken dağlarında çiçekler açıyordu İzmir'in.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.